Şimdi merak edersiniz, bey bizi ne demeye birledi? Etmez misin Gökçe Çiçek?
Estağfurullah beyim.
Bu konakta Konstantiniye'nin hainleri gibi kapı dinleyenler vardır. Hem dinleyip dinledikleri sırrı sahibine aşikar eden hainler. Ama kim ise o hain aklından çıkarmaya. Bu mülkte Candaroğlu sağ iken sahibinin sahibi de Candaroğlu'dur. O hain bunu böyle bile böyle belli. Gel Yunus Efendi, gel.
Bağırmakla düğüm kendini çözmez beyim. Bu iş böyle hal yoluna konmaz. Safları sıklaştırmak mıdır niyetiniz, çözmek mi? Böyle ancak pekiştirirsiniz.
Yıkılın karşımdan. Haklısın Yunus Efendi. Haklısın. Bu usulle çözülmez bu iş. Haklısın. Davran bakalım Şair Efendi. Kim dedi sana Yunus Efendi nereye gidecek? Yükün eder.
Sana sorarım bre! Kimdir muhbirin? Kim sana benim gizli işlerimi haber verir?
Neler söylersin baba? Gönlümü kırarsın artık. Kendi ağzında söylediklerini unutursun.
Sana değil sırrımı, aşikar olanı bile demem ben.
Unutkanlığının suçu da mı benimdir?
Sen beni divane mi sanırsın? Avrat gibi değil, her kişi gibi cevap ver suallerime. Kimdir satın aldığın kulun?
Beyim! Müsaade buyurun. Şahin Bey. Şahin Bey.
Kimi bildiğimi sen de bilirsin ama bilmezden gelirsin işte.
Ben ne bilirim Şahin Bey Zahide. Tövbe de. Yerin kulağı var. Hem sen de bilirsin olmadığını ama.
Sen var ya sen. Yemin olsun dünyayı yakarsın da kül komazsın.
Madem ki danışmanımızsınız, dediğiniz gibi olsun Yunus Efendi. Sizin usulünüzce hallola bu mesele. Ama o haini bul bana Yunus Efendi. Konağımdaki yılanı bul. Sır olsa çöz.
Siz merakta kalmayın beyim. Er ya da geç gerçek sızacak bir aralık bulur.
Yeğenimiz Kasım Efendi de, sen de şeyhimizin dergahında aynı sofraya kaşık çalar iken nasıl böyle farklı olursunuz ona şaşarım.